Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Fransa. Fransa, Türkiye'de gerçekleştirilen Türkiye-Afrika üçüncü zirvesiyle ilgili büyük endişeler duyuyor. Fransız basını aynen şunu yazıyor. Türkler Afrika'ya giriyor. <laughs> Ulan zaten girdik Afrika'ya, gireceğimiz mi kalmış? Fransız Le Monde gazetesi yaptığı haberde Afrika'dan on üç Cumhurbaşkanı, iki başbakan ve kırka yakın üst düzey devlet görevlisi Türkiye'de iki günlük zirveye katılıyor. Türk-Afrika zirvesine. Bu zirve Türklerin Afrikalıların kalbini kazanması için çok ama çok kritik ve önemli ve Türkiye Afrikalıların kalbini kazandı diyor Fransa. Bizler eskiden olduğu gibi bugün de asla ama asla masumları ve mazlumları sizin gibi sömürmeyiz, sizin gibi zulm etmeyiz. Abad ederiz, ihya ederiz. Şu anda her kıta gelişmişliğin zirvesine doğru ilerliyor. Asya bir taraftan, Avrupa zaten öyle, Amerika, Avustralya, tek kalan yer Afrika. Afrika kıtası da hızlı bir şekilde gelişmişlik gösteriyor. Zirveye doğru ilerliyor. Bu ilerlemede Afrika ile beraber, Afrika ülkeleriyle beraber yol alacak olan ülke daha da beraber gelişecekler. Bir taraftan Afrika ülkeleri, diğer taraftan Afrika ile işbirliği yapan ülkeler. Bu noktada Türkiye temkinli ve emin adımlarla Afrika'da ilerliyor. Afrika'yı ele alan kazanacak ve Türkiye Afrika'da Somali, Libya, Çad, Nijer, Nijerya, Sudan birçok noktada Türkiye Afrika işbirliğimiz gelişiyor ve gelişmeye devam edecek inşallah. Fransa, sen de hesap yapmaya başla. Ne hesabı? Ne zaman Afrika'dan pırı pırtıyı toplayıp kaçarım diye. Geliyoruz. Hazırlanın dostlar, çok büyük şeyler olacak. Ne oluyor? Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde önemli gelişmeler. İsrail ve İsrail'in çevreye yaptığı etkiler. İsrail, geçtiğimiz günlerde size bir haber yapmıştım. İsrail iki bin yirmi ikinin sonuna kadar Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de gaz üretimini ve gaz, doğal gaz aramasına son verecek diye. Niye? Çünkü çevresel faktörler, çevre çok kirleniyor. Artık yenilenebilir enerjiye yöneleceğiz. İşte rüzgar enerjisi, güneşten elektrik üretme enerjisi falan filan, buna yöneleceğiz. İsrail böyle bir çerçeve kuraraktan Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de doğal gaz aramaktan ve üretmekten bitireceğini, sıfırlayacağını duyurdu. Bu çok önemli bir açıklamaydı. İsrail'den şimdi ikinci bir adım geldi. Geçtiğimiz aylarda size yine bu haberi yapmıştım. İsrail Birleşik Arap Emirlikleri beraber işte B A E'den çıkacak olan petrol İsrail üzerinden dünyaya, Avrupa'ya satılacak. Buna B A E ve İsrail bu ortak antlaşmaya imza attı diye size bunun haberini yapmıştım. Ve bugün ne oldu? Reuters'ın geçtiği haber. İsrail Birleşik Arap Emirlikleri arasında yaptığı bu Boru Hattı Antlaşması'nı, Arap petrolünün, B A E petrolünün İsrail üzerinden Avrupa'ya satılması, dünyaya açılması antlaşmasını iptal etti. Oo.
Oo, bu öylesine öyleye boş bir haber değil. Yine aynı olay, İsrail çevreyi etki göstererekten, çevre kirleniyor, Kızıldeniz etrafı kirleniyor, Akdeniz kirlenecek, o olacak bu olacak diyerekten petrol anlaşmasından çekildi. İsrail bir şeylere hazırlanıyor. İsrail çevreyi göstererekten, çevreyi perde yaparaktan arkada başka şeyler planlıyor. Ya Akdeniz, Doğu Akdeniz'de büyük bir savaş çıkacak, ya İsrail farklı bir olaylara girecek, ya Türkiye'ye karşı Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e atılacak adımlara İsrail şimdiden bir önlem alıyor. Türkiye'nin karşısında olmak istemiyor ya da ya da ya da farklı farklı senaryolar. Neler olacak, neler bitecek, takibe devam. Doğu Akdeniz demişken Katar'ın Doğu Akdeniz'deki varlığı Türkiye ve Mısır arasında nasıl bir fayda sağlayacak? Türkiye ve Mısır'ın normalleşmesine nasıl bir etki yapacak? Arap basını aynen şunu yazıyor. iki bin on dokuz yılında Katar ve Amerikan ExxonMobil firması onuncu parselde, sözde Rumların onuncu parselinde orada çok büyük bir gaz yatağı keşfetmişti. Tahmini beş on trilyon metreküp arasında doğal gaz bulunuyor. Bu Kıbrıs'ın sözde Cücük Kıbrıs Rumlarının M E B alanında. Orası bizim değil sevgili dostlar. Türkiye'nin kıta sahanlığına, Türk kıta sahanlığına girmiyor. Bunu belirtelim. beşinci parselin bir kısmı Türk kıta sahanlığında ve oraya da ne Katar, ne Amerika, ne başka bir ülke giremez. Zaten gelmeyecekler. Bunun net açıklamasını yapmışlardı. Bu onuncu parselde başlayacak olan Katar ve Amerikan ExxonMobil firmasının sondaj faaliyetleri yakında başlayacağı duyuruldu. Türkiye'de diğer tarafta kendi parsellerinde aramalara, sondaj, tarama, sismik arama faaliyetlerini yürütüyor. Şimdi bu araştırma yapılan yerlerde biliyorsunuz Türkiye ve Libya arasında bir kıta sahanlığı antlaşması imzalanmıştı. Türkiye'nin ve Libya'nın kıta sahanlığı, deniz kıta sahanlığı net olaraktan Birleşmiş Milletler'de garantiye ve güvenceye alındı. Bu antlaşmayı, Türkiye-Libya kıta sahanlığı antlaşmasını en büyük destekçisi kim? Kim? Katar. Katar sonuna kadar Libya'nın kıta sahanlığını ve Türkiye'nin kıta sahanlığını savunuyor. Ama şöyle bir algı yapılmaya çalışıldı. Özellikle bizim içimizdeki devşuk kafalar, işte Katar geldi, Türkiye'nin kıta sahanlığına girdi, orada araştırma yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Yok böyle bir şey. Ama Katar, Türkiye ve Mısır arasında farklı bir yönelime girebilir. Nedir? Katar, Türkiye ve Mısır arasında normalleşmeyi sağlayabilir. Çünkü Mısır, Katar'la inanılmaz derecede hızlı bir şekilde normalleşmeye başlamıştı. Hatırlayın. Mısır, Suud, B A E Katar'a üç yıl boyunca bir abluka uyguladıydı. Katar dünyaya nefes almak için Türkiye üzerinden çıkıyordu. Ve Türkiye'de üretilen yiyecekler, içecekler, giyim, gıda her şey nereye? Katar'a satılıyordu. Katar marketlerinde, Katar eczanelerinde, Katar'da Türk ürünleri birinci ürün olarak kullanılıyor. E baktılar ki Türk'ün gücüne yenemeyecekler. Suud, Baisi, Bahreyn'e, Mısır'ı geri adım attı ve üç yıl aradan sonra normalleşme geldi ve bu normalleşme çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Katar, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de sismik araştırma, doğalgaz arama, doğalgaz sondaj yapma faaliyetlerinde o bir taraftan da Türkiye ve Mısır arasında yeni çalışmalar, yeni girişimler yapıyor. Mısır Yunanistan'la kısmi bir M E B antlaşması imzalamıştı. Kısmi.
Heh, öyle göstermelik. Bizim alanımıza girmedilerdi. Ama bu Katar'ın orada bulunmasıyla beraber Mısır yakın zamanda Yunanistan'la yaptığı antlaşmadan geri çekilebilir mi? Her an her şey olabilir. Bakın daha yakın tarihte İsrail Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de doğalgaz arama üretme faaliyetlerine iki bin yirmi ikinin sonuna kadar son vereceğini duyurdu. Bu çok önemli bir başlangıç. Bu Yunanistan ve Cücük Kıbrıs Rumlar üzerinde büyük bir şok etkisi yaptı. E, böyle kaldılar. Felç geçirdiler. İsrail ne yapıyor moduna girdiler. Tüm bu yakınlaşma süreci yaşanıyor. Her an itibariyle Yunanistan ve Cücük Kıbrıs Rumları yine Mısır'dan bu defa büyük bir şok yaşayabilirler. Türkiye, Katar, Mısır arasında görüşmeler devam ediyor. Bu iddia İngiliz basınında ve Mısır, Katar demişken. Mısır inanılmaz derecede Katar'ı el üstünde tutmaya başladı. Arkada size fotoğrafları paylaşıyorum. Mısır, başkent Kahire'de Katar'ın milli gününü, Katar'ın ulusal gününü kutlama etkinlikleri. Oo. Mısır, Sisi, ulan seni. Mısır, Katar'ın bağımsızlık gününü kutladı ve bu kutlamayla beraber Mısır, Katar ilişkiler gitgide daha da yukarı seviyeye çıkıyor. Gün gelecek ki tüm o üçüncü plan kuranların bütün planları alt üst olacak. Plan kuranların en hayırlısı Allah'tır Celle Celaluhu. Aselsan, Aselsan'la ilgili bugün ortaya atılan iddialar dehşük dehşük iddialar. Aselsan, Türkiye'nin gurur kaynağı. Aselsan, bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra kurulan Türkiye'nin göz bebeği kuruluşumuz. Aselsan'la ilgili değişik iddialar. Ne oluyor, neler oluyor? Katar dedik, Aselsan bu defa Katar'a satıldı. Aselsan'ı satan satana. Satan kim? Aha da bizim bu devşik efendiler. Aselsan Türkiye'nin yurt içinde on beş, yurt dışında on üç fabrikasıyla Türkiye'nin göz bebeği, gurur kaynağı bir firma. Türkiye'nin küresel markası Aselsan. Arkada size Aselsan'ın nerelere satıldığıyla ilgili fotoğraflar paylaşıyorum. Ö, nerelere satıldı? Onların kafasıyla. Aselsan Pakistan, Aselsan Ukrayna, Aselsan Malezya ve en son Aselsan'ı alan ülke neresi? Katar. <laughs> Yani Allah'ım la okumayı da bilmeyenler oturup gelip burada algı operasyonlarına inanıp burada algılarla beraber laf söylüyorlar, iş yapıyorlar. Aselsan Malezya, Aselsan Ukrayna, Aselsan Pakistan ve en son Aselsan Katar. Türkiye'nin Aselsan'ın orada açtığı şubelerdir. Onların resmi patentidir. Buna başvuran bizzat Aselsan. Aselsan diyor ki Katar'da şube açacağım. Aha da bu da patentim. Bu da kendime bana tescilliyorum. Katar'daki firma bizim yüzde yüz Türk yerli ve milli. Pakistan'daki firma bizim yüzde yüz yerli ve milli. Malezya'daki firma bizim yerli ve milli. Ukrayna'daki firma Aselsan Ukrayna yüzde yüz bizim yerli ve milli. Oralarda daha rahat işbirliği, daha rahat ticaret yapabilmek için, daha rahat üretip satmak için şubeler açılıyor. Aynı şunun gibi düşünün.
Ziraat Bankası Almanya, Ziraat Bankası Fransa, Ziraat Bankası Kıbrıs şubeleri gibi. Kıbrıs'ta altı yedi tane Ziraat Bankası şubesi var. Ama hiçbiri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değil. Hepsi ama hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Ah ah ah. Aselsan bütün ülkelerde şirketler kuruyor. Dost ve kardeş ülkelerde şirketler kuruyor. Ama bizim devşik kafalar yaygara koparıyor. Aselsan satıldı. Aselsan Katar'a satıldı. Yok yok. Yok. Neyse. Arkadaşlar Rusya'dan bir kare paylaşıyorum. Rusya çok mutluymuş. Niye? Aynen şunu diyorlar. İlk T B iki nereye? <laughs> Rusya'ya ulaştı. T B ikiden geriye kalan parçalar. Rusya hala ama hala Bayraktar T B ikinin Türk İHA'larının SİHA'larının gücü karşısında etkisiz olduğunu çok iyi biliyor ve bunu gidermek için elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor. Bir zamanlar Libya'da düşen, işte Suriye'de düşen, düşürülen neyse Bayraktar T B ikiler falan, Rusya bunu aldık, inceliyoruz, bakıyoruz diyor. <laughs> İncele bak. Ne bulacaksın? Rusya hala tramvayı atlatamadı. Öyle bir tramvay yaptık ki Moskov'da aha da böyle şen şakrak. Biz de onlara bu tramvayı yaşattığımız anlardan bir kare ile arkada görüyorsunuz. Nedir o? Şöyle dikkatli bakın. <laughs> Delük deşük bizim pansir. Pansir fotoğraflarıyla onlara şu mesajı gönderiyoruz. Yeni gömçürtmelerde buluşmak dileğiyle Moskov. Dün akşam Savunma Sanayi Başkanımız Profesör İsmail Demir canlı yayına katıldı. Canlı yayında yaptığı açıklamalarla adeta elhamdülillah dedirten açıklamalar yaptı. Ama bir soru var ki akılları karma karışık yapıyor. Peki ne? Soru aynen şu. Türkiye'nin yurt dışına dost ve kardeş ülkelere ihraç ettiği ürünler. İHA'lar, SİHA'lar, Bayraktar T B ikiler, Ankalar, onlar bunlar. Şartlar değişirse bu dost dediğimiz, müttefik dediğimiz ülkeler gün gelir de bize karşı bu İHA'ları, SİHA'ları kullanır mı? Kullanır mı? Buna en net cevap geldi. Şimdi bu soru hemen hemen hepimizin aklında var. Acabalarla doluyuz. Acaba bunlar olur mu? Yaşanır mı? Yaşanabilir. Neden olmasın? Sayın İsmail Demir'in verdiği cevap. Türkiye tüm bu adımları ataraktan, tüm bu adımları atarken hepsinin hesaplamasını yapıyor. Türkiye ne yaptığını çok iyi biliyor. Türkiye kendini tehlikeye atacak bir şey yapmaz, bir adım atmaz dedi Sayın İsmail Demir. Nokta diyoruz. Nokta. Türk devlet haklı, düşünür, taşınır, adımını atar. Ama adımı atmadan önce binlerce teori, binlerce analiz, binlerce hesap kitap hepsi ortada. Ondan sonra adımlar gelir. Öyle boş beleş adımlar değil. Belki de belki Bayraktar T B ikilerin, Ankaların, diğer İHA'ların, SİHA'ların içlerinde farklı farklı sistemler var, farklı farklı yazılımlar var, kodlamalar var. Her an mesela nereye sattık diyelim? Fas. Fas'a Ankaları sattık. Fas kalktı bu Ankalarla farklı bir adım atmaya kalktı Libya üzerinde. İşte bizim desteklediğimiz güçlere bir operasyon yapmaya çalıştı. Onu yaptı, bunu yaptı. Olabilir mi? Olabilir. Bir analiz yapıyorum. Ee, acaba bizimkiler tırırt kodları devreye sokaraktan o havadaki İHA, SİHA hup, aşağı olabilir mi?
Burada bir düşünüyoruz. Bu düşüncenin içinde sizler de fikrinizi beyan edin. Türk devleti yaş tahtaya basmaz. İşte size işin aslı bu dedirtecek bir açıklama. Yine Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir yaptığı açıklamada yurt dışından bir ürün alacağımızda, yurt dışından bir araç, gereç, bir parça alacağımızda bize hemen şu maddeyi dayıyorlar. Hemen şunu şart koşuyorlar. Bu aldığınız ürünü, parçayı, aracı, gereci ne savunma sanayinde ne de gaz arama tarama faaliyetlerinde kullanamazsınız şartını getiriyorlar. Oh, zaten biliyorduk da yetkili bir ağızdan açık ve net duymak, evet, aynen o sevgili dostlar. Yerli ve milli ürettiğimiz süreçte ne kadar yerli ve milli üretimleri çoğaltırsak, bu yerli ve milli üretimlerimiz ne kadar geniş kollarda, geniş alanlarda, sahada kullanırsak, devreye sokarsak o kadar bağımsız, o kadar tam bağımsız oluruz. Adama bak ya. Ne diyor, savunma sanayinde kullanabilirsin bu ürünleri. E ne de gaz, petrol arama tarama faaliyetlerinde. Ya anladınız mı şimdi dertleri, oyunlarını, işin aslını? Bu noktada yerli ve milli üretime sonuna kadar destek, sonuna kadar mühendislerimizin, çalışanımızın, teknisyenimizin, işçimizin yanındayız. Bir akıl gelecek ki akılları delirecek. O günler gelecektir elbet ve dahi geldi. Küffarın akılları delirecek dedim ve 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 Hisar O orta menzilli hava savunma sistemimiz yeni bir özellik, yeni bir teknik eklenerekten dört kat menzile çıktı. Oo. <laughs> Elhamdülillah. dört kat menzili arttırıldı sevgili dostlar. Bunu ben atmıyorum ha. Bunu Savunma Sanayi Başkanımız Profesör İsmail Demir açıkladı. Hani hep böyle Bilal Feyza atıyor tutuyor diyenler arada bir çıkıyor ya. Onlara cevaben söyleyeyim. Hisar O orta menzilli füzemizin, hava savunma füzemizin menzili yaklaşık olaraktan yüz kilometreye kadar çıkarıldı. Hisar O bu, orta menzil. Daha bunun U'su var, uzun menzil. Siper? Siper uzun menzil hava savunma sistemimizin artık alacağı mesafeleri, kat edeceği mesafeleri siz düşünün sevgili dostlar. Kıtalar arası, öyle ülkeler arası değil, kıtalar arası düşünün. Nereler nereler. Burnumuzun ucunda, parmağımızın ucunda olacak. Tık basacağız, buradan kalkacak füze. bin kilometre, iki bin kilometre, üç bin kilometre, beş bin, on bin kilometre ötede. Bekleyin. Bu parmak çok önemli noktalara basacak. Türk parmağı. Türk parmağı dedim. Rusya. Kremlin sözcüsü Peskov bugünlerde çokça Türkiye'yi konuşmaya devam ediyor. Konuşuyor, daha da arttırdı. Peskov, biliyorsunuz Peskov bir Türkolog kendisi. Türk uzmanı. Peskov yaptığı açıklamada Türkiye'nin yeni bir Osmanlı fikriyle genişleme çabasında olduğunu düşünmüyoruz. Türkiye'nin yeni bir Osmanlı'yı kurmaya çalıştığını düşünmüyorum dedi. <laughs> Öyle, haklısın. Pes. Pes yani Pesko. Bu defa açık ve net haklısın. Yeni bir Osmanlı İmparatorluğu kurmuyoruz. Ondan kat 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 daha büyüğünü kuruyoruz, kurmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Az kaldı. Türk Birliği, Türk İslam Birliği. Türkiye savunma kalkanını genişletiyor. Türkiye Afrika'da savunma kalkanları kuracak. Türkiye Asya'da, Orta Doğu'da, atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında, tüm coğrafyalarda hepsi beraber dost, kardeş, müttefik ilişkisi kuraraktan yürüyeceğiz, ilerleyeceğiz ve dahi yapıyoruz da. Korkma küffar, geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla geliyoruz. Türk çağı, Türk İslam çağı. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.